Bulunmuş.
Mesele Adem Aleyhisselam'la başlar. İlk insan Adem Aleyhisselam'la başlar. Nazar, insan varsa nazar vardır, göz vardır, bakış vardır.
Yok şeyi diyor, bulunanı diyor, bulunanı.
O ne bulunan o da önemli. Ve lakin buradaki mesele nedir? Esas sırrını anlatamadım. Mevla Teala her şeyi yaratmış, güzellikleri de, güzelleri de o yaratmış. Bir insan, oğlu olsun, kızı olsun, en sevdiğim şey, bir şeye baktığı zaman, onu beğendiği zaman onun gözünden bir şey çıkıyor.
Onur. Onur, bir kurşun dökme fotoğrafı bulabilir misin diye anlattı ama gözümün önüne gelmiyor.
O etki çıkıyor. O orada Mevla Teala ne buyuruyor?
Melik anlattı da.
Sen onu kendinden güzel oldu gibi, bu ne güzel şeymiş gibi beni hesaba katmazsan, benim yarattığım Allah'ın dilediği güzellik bu diye.
Bir bulsana ya.
La kuvvete bak, ma şa Allah ne demek? Onun hazası mahsuftur. O maşallah mahsuf müptedanın haberi bizim Arapçada. Gördüm bir şeyi, maşallah ne demek şimdi? Mesela bunları anlatalım Müslümanlar bunu.
Ne demek maşallah?
Ne demek? Orada hazası gizli. Ona kolay kolay her hoca da mana veremez. Yani önüne gelen sorsaydınız keşke şimdi, iyi olurdu. Ma o şeydir ki diyorsun. Bak, o dir haber edadır. Müptedası nerede? Ne neydir yani? İşte o haza. Baktığın şey neyse. Diyorsun ki ben size bakıyorum şimdi. Maşallah yani haza gizli o. İşte bu gördüğüm ve beğendiğim şey. Ma o şeydir ki şa'e bunun böyle olmasını diledi. Kim? Allahu Allah diledi bu güzelliği. Peşine la kuvveteyi mutlaka koysunlar. La kuvvete, hiçbir güç kuvvet yok. Kimse bir şey yapamaz illa billah. Ancak Allah'ın yardımıyla olur. Onun için burada da ne anası ne babası ne danası.
Ha, tamam.
Kimse burayı, bu güzelliği yaratır. Allah'ın kuvvetiyle oldu bu iş. Ha. Orayı Allah'a verdim mi Allah da koruyor. Bir zarar gelmiyor. Adam isterse deveyi devirsin. Ama o zikir olmayınca Allah Teala da siz mi birbirinizi beğeniyorsunuz da benim zikrimi, şükrümü unutuyorsunuz diye dilediklerine bazen zarar verir. Her zaman zarar. Allah yaratırsa zarar gelir. Yaratmazsa zarar gelmez. Ama ne buyuruyor? Mezarlıkta yatanların, yine bu hadis-i şerif sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıktan geçiyordu. Ekserisi nazardan ölmüştür. Onun için benim buna bir çözümüm de şudur. Nimetlerinizi gizleyin. Hemen bir saat aldın. Neyse 2 milyonluk alacak halimiz yok ama bir şey aldın. <laughs> Tak Instagram'a. Yahu Instagram'a bu saati koyarsan görümcen huzursuzlaşır. Eltin huzursuzlaşır. Onun o kocasına dalar, bu karısına dalar, yuvalar yıkılır.
Kayınvalide nereden buldu bu der.
Ya hemen Instagram'a kolunu böyle gösterme kardeşim.
Bu ne ya? Ha.
Ondan sonra